Merhaba arkadaşlar. Bugün Oyun Vakti serimizde Trove oyununun ikinci videosunu çekiyoruz. Ee, Pirate Captain olarak oynamıştım ilk bölümde. Bu bölümde de Pirate Captain olarak oynayacağım. O onuncu seviyeye ulaşmıştık. Ee, ondan sonra çok az oynamış olabilirim belki. Hiç oynamamış da olabilirim. Ee, bugün sizlerle devam etmek istiyorum bu e, karakterimin e, seviye atlayışına beraber şahit olalım. Ee, Pirate Captain'la bir önceki bölümde burada gösterdiğim iki adet yüzük vardı. Onlardan bir tanesini taktım. Hatta şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi altı yüz on iki Magic Damage ve altı yüz otuz yedi Health Regeneration veren yüzüğümü taktım. Sağ tıkla takıyorum tekrar. E, bu yüzük gerçekten e, bayağı bir artı veriyor yani benim şu an onuncu seviye olmam çok da bir şey ifade etmiyor. Burada benimle yani bu e, dünyada karşıma çıkabilecek düşmanların çoğunu kolaylıkla öldürebileceğimi düşünüyorum şu anda. Hemen haritaya bakalım etrafımızda nasıl yerler var. Şurada undead var sanırım, bu tarafa doğru ilerleyeceğim. E, aynı zamanda bakalım magic damage veren var mı burada? Artı bin otuz beş maximum health veriyor bu. Fena değil. Şu anki ama gerçekten bence yeterli bir yüzük yani. Ciddi anlamda yeterli bir yüzük yani. Evet, hemen girip veya durun girmeden şurayı bir vardı tutalım. Oyunun müziklerini sesini biraz kısayım. Geçen videoda biraz fazla olmuştu müzikler. Bu sefer de çok kısık oldu. Böyle iyi. Ee, bu arada Trove'a yeni bir update geldi. Hub'ı tamamen Halloween şeklinde tasarlamışlar. Yani Halloween'le Cadılar Bayramı'na uygun şekilde tasarlamışlar. Fena olmamış. Boş yerler var bazen. Onları sevmedim. Ee, oraya bir cadılı ev tarzı bir şey yapmaya çalışmışlar. Kasmışlar bence. Gerek yok öyle bir şey çünkü. Nerede öbür amca? Hop hop hop. Dayı. Buymuş değil mi benim öldüreceğim? Buraya.
Ee, bu bosslar farklı farklı, gördüğünüz gibi isimleri falan da bazen çok hoş olabiliyor. En son Dark Champ, o Relic düşürdüm, bu çok iyi. Dark Champion mı ne diye bir abi vardı gerçekten. O, bu iyiymiş, ben bunu alayım ya. O şeyde, e, Undead'de değil de neredeydi? Undead'de miydi yoksa? Undead de olabilir. Karşımıza çıksın, ben size göstereceğim bu abi diye. Şimdi bir tane Cornerstone bulup evimi yapmam gerekiyor. Bir sürü item var üstünde. Bunların hepsini e, öğüteceğim. Evet, öğütücü. Loot Collector diye bir e, crafting tarzı, bench tarzı bir şey var. Tam açıklayamıyorum ne olduğunu yani. Evet. Heh, buldum. Evim nasıl görünüyor? Acaba fena mı? Sizin için. Evet, acaba fena mı? Güzel bir soru. Uğraştım biraz bu evi yapmak için. Gerçekten hoşuma gitti şu an ama şu arka taraflar eksik kaldı. Onları da toparlayacağım artık. Bakalım ne zaman toparlarsam. Şuradan hemen düzenleyelim üstümüzü. Collector. Sat babacım bunları. Bunların hepsini veriyorum. Git. Gidin. Bunu anlayamıyoruz çünkü bu neymiş? Celtic Crest. Aslında bunu da takabilirim. bin dört yüz altmış dört maksimum health veriyor ama Magic damage'ım bayağı azalıyor o zaman. Şimdilik bunu vermeyeceğim. Bunlar fena değil aslında. Bunu da şunları da yapabiliriz ama. Evet. iki yüz kırk flask'ım oldu. Bakalım forge'layabiliyor muyuz herhangi birini? Resplendent yapmamız için dört yüz flask gerekiyor. Bu relic'i bari fullleyelim. Bunu da relic'e çıkartabilirmişiz aslında. Neyse. Şimdilik böyle takılalım bakalım. Şurada bir dungeon daha var. O dungeon'a da gireceğim. Ya da şurada bir daha yakınmış. Bunları da öldüreyim. Biraz X P kazanmam lazım çünkü genel anlamda. Bu item. Şurada Enchanted Wood vardı. Bunları kapalım. Dım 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 dım. Selamun aleyküm emmi. Aha, bu da item düşürdü. Hepsi keko. Öl. Yaşasın.
Kaç tane zıplamam var lan benim şu an? Görünmez trambolinlerde uçu-, uçar gibi hissettim yani. Evet, burası da böyle bir anımdır. Buradan nereye gidiyoruz? Ya buradan çıkış yok mu? Çıkış nerede? Wow, adamım ne yaptın? Diyecektim. Bir bok yapmamışsın, sağ ol. Ya buranın boss'u nerede ya? Ha, Dead, Dead Knight bak şu an altta. Şu an öldüreceğimiz boss'tan bahsediyordum yanlış hatırlamıyorsam. Knight Champion, Dark Champion demiştim değil mi? Ne alaka? Güzel. Ee, çıktık buraya, evet. Hocam burada hiçbir şey yok yani. Buf. Zorluyorlar insanı ya. Dead Knight Bey neredesiniz? Evet. Abi bildiğin adam yok yani. Nerede ya bu adam? Ay hiç uğraşamayacağım şimdi dungeon'ınızla ya. Burada da aynı dungeon var. Şu büyük olana ufaktan uçalım. Expo alamadım ya. Adam vanish olmuş. O treasure. Hadi bakalım. Evet. Bu yengeçler yeni geldi sanırım. Hatırlamıyorum daha önce bunlardan olduğunu. Oo, bu dayı şeymiş, bossmuş. O barey. Kafasına kafa. Nerede bunun chest'i? Şurada galiba.
Oradan galiba yine dandik itemlar düştü ama. Niye onu oraya attım? Yanlışlıkla attım, evet. Yanlışlıkla yem attım adamlara, çok güzel. Evet, portaldan girelim. Bunu da keselim. Oba, kafasına patlattık. Öyle abicim. Ya ortamın reisi yine benim. Patlayacak mı kafası? Evet. Şimdi nereye gidelim? Şurada bir form sit var. Bunları toplayalım. Oba, burada neydi bunun adı? Somber Soul da varmış, evet, güzel. Bunların hepsi crafting itemları. Birçoğu işe yarıyor. Ben pek kullanmasam da e, beraber oynadığımız önce Magicka videomda bana eşlik eden Alican. E, bu oyunda da beraberiz. Onunla da video çekmeyi planlıyorum. Zaten bugün eğer akşam saatlerinde burada olursa e, bu oyun vakti video e, serisinde e, Trove'un üçüncü bölümünü beraber çekeriz. E, gerçekten şimdi şöyle söyleyeyim. <laughs> Alican'ın önerdiği oyunlar gerçekten güzel oluyor. E, kendisinin oyun zevkine epey güveniyorum zaten. Bu oyuna da beraber başladık. İkimizin de iki tane karakteri var. Hatta onun üç de olabilir. Son zamanlarda alıp almadım tam hatırlayamadım. Benim diğer karakterim Gunslinger. Göstermiştim aslında ilk oyunda, e, Class Changer'da. E, Gunslinger'la da iyi oynuyorum yani. Onun zaten seviyesi daha yüksek. on beş olabilir belki. Tam emin değilim şu anda. <clears throat> Ama şu an Pirate Captain'ı biraz daha ilerletmem gerekiyor. Şahsen öyle olsun istiyorum. Oo, chest düşürmüşüm. V'ye basıp şimdi chest'imi açacağım. Evet, buradan patlattık. Yine Legendary düştü. Şimdi chest'ten bakalım ne çıkıyor. Bok. Bok çıkar. Bok çıkabilir. Bok çıktı. Teşekkür ederiz bok çıktığın için. Bu ne ya? Dandik dandik giriş çıkışlar yapmışlar. Şimdi şu enchanted loot'ları toplayalım.
Aa, normalde onuncu seviyeye yeni geçen biri olarak e, bu dünyada biraz zorlanmam gerekiyordu ama e, Alican'ın Lord of the Rings seviyesi yüzükleri sayesinde e, çok rahat oynuyorum yani şu anda hani çok büyük bir sıkıntı yaşamadan. Kendisi sağ olsun Ring Crafting seviyesi Lord of the Rings'e kadar çıktı yani. İyi craftlıyor ama dün çok kötü bir şey öğrendik. Player Market geldi oyuna. Tam büyük bir hevesle Alican diyordu ben ring işine kesin girerim pampa diyordu bana. Bir baktık <laughs> markette ring satılmıyormuş. Adam hayal kırıklığına uğradı be. Üzücü bir şey tabii. Buradan hemen toplayıp bunlara çıkalım gidelim. Nereye gidelim? Gidelim gidelim nereye gidelim? Burası, aa, burası iyice çöl ya burası değil mi? Tabii çöl abi. Çöl güzel mekan ya, ben seviyorum. Buradan iyi itemlar çıkıyordum. <clears throat> Ve bunları kıra falan, kıra falan biliyoruz tabii. Kıra falan biliyoruz bunları. Bu ne ya? Gel hocam. Bir tane ben, bir tane sen, bir tane ben, bir tane sen, bir tane ben, bir tane sen. Şaka yaptım. Bundan sonra hep ben. Cornerstone'u koyalım. Şuradan hazır görmüşken yapayım. Sonra arıyorum boşu boşuna. Orada görmüşken hemen halledelim. Daha mantıklı oluyor. Bakalım kaç flux gelecek. Belki itemi çıkartırım galiba. Çıkmaya yetiyor yani. <clears throat> Bu ne? Yanlış yaptım. Collect. Yes. O yüzden hemen itemi upgrade ediyorum. Relike çıkarttık. Tamamdır. Let's go. Şurada bir mekan var. Ne çıktım be? Ortada daldı. Adam kendini ikiye böldü Rıza Baba. Gördünüz mü ya? Hiç beklemiyordum gerçekten ya. Çok büyük bir şaşkınlığa uğradım ama neyse, kolay yeniliyor bunlar ya. Adventure ikiye gitmem lazım aslında benim şu anki gücümle ama seviye yetmiyor ki. Ee, bunlar ne böyle? Galiba burada iskelet tarzı bir şey yapmaya çalışmışlar. Kuru kafa tarzı. Burada başka yer var mı? Yok.
Orası neon değil de tamam. Şu yöne gideceğim. Aynen bu yöne gideceğim. Orada ejder ovası mı ne diyorlar, öyle bir şey var galiba. Yüzük Efendisi'ndeki Mordor'a benziyor. Mordor. One ring to rule them all. One ring to find them. One ring to bring them all, and in the darkness bind them in the land of Mordor, where the shadows lie. Let's go people. Bakalım buraya. So, what the fuck? E hocam. Emin buraya merdiven yapıyorsunuz, devamı yok mu ya? Ay en nefret ettiğim dungeon tiplemesi ya bu. Ha, siktir. Merak ediyorum şu anda gerçekten nereye gittiğimi. Heh, burada. Geliyorum ulan Süleyman. Geliyorum ulan. Ha, patlattım Süleyman'ı. Hadi bakalım. Yavrum benim. Burası vallahi şu an on bin seviyeye bayağı yaklaştık ya. Ya bir de relik düşürsem zaten günaha gireceğim herhalde. Let's go. Ha, şuradan çıkış vardı zaten, yok muydu? Bir saniye, bu ufak dungeonlardan değil değil mi? Ana doğru. Şimdi büyüklerine kadar gidecek bu olay. Bakalım. Neredeyim ben? Buradayım. Bu da mı baba? Bu da mı babalardan? Yine mi babalara geldik? Gelmişiz vallahi, babalara gelmişiz. Ama babayı yedik. Babayı yedik, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Şimdi en babaya gidiyoruz. Hindi babaya gidiyoruz. Hindi baba hindi. Hey Allah. Elder Flame Drake'e bindi. Hey Allah. Elder Flame Drake'ten inmez. Hey Allah. Manası bitmez. Hey Allah. Allah Allah. Hey Allah. Allah Allah. Allah Allah Allah. Hey Allah. İki, iki dolana kadar. Eh, şimdi sen gördün beni oğlum. Şimdi seni yaktım oğlum. Yaktım seni. Q'yu da basacağım böyle kafana kafana vuracağım. Kafana kafana vuracağım. Hey yavrum. Hindi baba hindi. Öbür tarafa gitti.
Siz de vurun lan. Siz de vurun lan. Hepiniz vurun. Nerede bu? Şimdi bakalım. Bunda başka olur. Aslında olması lazım da şu anda gözükmüyor gerçekten. Şu tarafa doğru gidelim. Eğer başka dungeon yoksa da artık. Ya şurada bir şey vardı. Onlar canavar tabii. Başka dungeon yoksa da artık Medieval Highlands şuraya doğru ilerleriz. Şunlar bir aradayken bunları toplayalım. Infinium bunlar lazım olur. Tamam, tamam. Yapacak bir şey yok ya. Bunları böyle tek tek topluyorsun ya da bomban olacak. Bomba atacaksın işte. Ben bombayı çok kullandığım için hunharca. Gerçekten hunharca kullanıyorum yani. Oo hocam ne madenmiş ya. Minecraft'a döndü bu oyun. Vallahi. Somber Soul. Şunu da alalım ya. Bunlara çok ihtiyaç duymuyorum ama. Ver. Kaç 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 kaç. O Medieval Highlands. Selamun aleyküm ağalar. Selamun aleyküm ağalar. Selamun aleyküm. Sen misin lan? Aman abi boss'a bak ya. Bırak Allah aşkına bırak ya. Gidiyorum. Oha harbi zormuş. Pardon abi yanlış oldu. Türk lirası mı? Sen git bununla ciklet al. Şimdi bakalım. Burada da var bir tane. Buraya ben zıplayarak giderim bence. İçimden öyle geldi. Za nasıl gittim? Gidemez diyenlere ne oldu? İşte özenle gidiyoruz. Gel portal. Bu ne abi? Ne summonladınız lan buraya? Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok şu anda gerçekten. Hop, bir şey daha vardı sanki orada. İyi. Hiçbir anlamı yok ama yani. <clears throat> Bir bakalım nerede ne var. Ben şu karlı biyoma doğru uçayım ufaktan ya. <clears throat> Karlı kısım hoşuma gidiyor ya. Bilmiyorum, beyaz renk sevdiğim için olabilir belki. Sen git hocam, seninle işim olmaz. Uf ulan var ya. Yemin ederim böyle bir şey yok. Efsane koydum dacı. Hiçbir şeye dokunmadan bir anda buraya geldim. Helal olsun. İyi oynuyorum yani.
Yine patlatıyoruz gibi. Oh be relik. Hiçbir boka yaramıyor, güzel. Ya bunları satabilsek aslında güzel. Belki de ileride açacaklar ya, anlamadım. Uydu galiba. Evet, buradan sell diyorsun. Ee, tamam, mesela buraya bin flux'a ee, ne satarsın? Evet, işte burada ekipman satılmadığına dair <coughs> özür dilerim. Ekipman satılmadığını söylüyor. Ya, sıkıcı, can sıkıcı bir durum. What the fuck, hat düşürmüşüm Shadow, hiç haberim yok. Oha, bu çok iyi abi. Gerçekten çok iyi. Taktım kafama bir anda. Gel gel. Gel ya. Gel ya. Süleyman emmi gel. Ben de seni bekliyordum. Nerede kaldın ya? Pis mahluk. Oo, U F O kestik. Sen de gel. Hepiniz gelin. Sen de mi geleceksin? Sen de gel olur. İkiye de bölün lan. Hadi bu sefer sesimi çıkartmıyorum. İkiye de bölün. Senden ne çıkacak acaba? Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Muazzam efsane şeyler çıktı. Evet, on birinci seviye oldum. Şu, eee, şu zindanı da patlatayım, dungeon'ı. Ondan sonra bu bölümü de burada bitirelim. Çok uzatmak istemiyorum bölümleri. Eee, kısa ama sık çekmeye çalışıyorum bu-, bundan sonra. Evet, White King öldü. Olur hocam. Büyük zevkle. Yalnız etraf ortam buz olduğu için mi anlamadım, ben kayıyorum ya. Galiba ondan olsa gerek. Evet. Bu amcayı da patlattığımıza göre evet, bakıyoruz ne çıkmış. Gördüğünüz gibi yine envanteri az, az çok tamamladım. Bu bölümü de tam burada bitiriyorum. Buradan devam edeceğim. Hadi hepiniz kendinize iyi bakın. Bol bol, e, videolarımı izleyin. Yorum yapın. Önerilerinize ihtiyacım var. Daha yeni başladığım için. E, eğlenceli olsun diye uğraşıyorum gerçekten. E, yani normalde oynarken ben şahsen çok eğleniyorum. Arkadaşlarımla da oynarken hani arkadaşlarım eğlenceli biri olduğumu söylüyorlar. E, ben de dedim madem öyle deneyelim bu işleri. E, hani şikayetiniz, isteğiniz olursa bana söylemekten, e, çekinmeyin. E, kucak dolusu sevgiler hepinize. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Haydi.